<laughs> Ulan var ya bak şerefsizim bu yılın düeti olacak. Sana o kadar söylüyorum.
Dalga geçme oğlum, birazdan seni de göreceğiz.
Harbi diyorum lan, gel gel.
Hadi Cemre sıra sende.
Aa, yok yok yok, ben almayayım gerçekten.
Yo yo yo. Bunu bize yapma Cemre Reis, yapma yapma.
Ya, vallahi lütfen yapmayın ya.
Aa hadi Cemre hadi. Hadi.
İyi ki geldik ya, değil mi?
Ha be lan.
Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış.
Bütün bunların sebebi Cemre değil mi?
Söyle hadi. Ben Cemre'ye aşığım de.
Kaderimde bu da mı vardı?
İkinci şarkıyı ben seçerim Zeyno'yla ona göre ha.
Sevdiğimi başkalarıyla
Ne o Romeo Momeo beni rezil ettin ya.
Tamam tamam sen seçersin.
göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha.
Cemre'yle bir şey yaşadığın gün sorarım ben sana. O zaman sorarım.
Bunların hepsi meğer birer yalanmış.
İyi misin? Kötü görünüyorsun.
Kaderimde bu da mı vardı?
Yok, iyiyim ya. İyiyim, bir şeyim yok.
Sevdiğimi başkaları
Eğlen o zaman biraz, yüzün gülsün. Bak bakayım ha.
göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler.
Ellerin nerede? Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam.
Hiç ayrılma yanımdan.
Tamam. Bugün bizim miladımız olsun.
Olsun.
Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. Ali gel, ben söyleyemeyeceğim çünkü.
Bu şarkıyı ben de bilmiyorum Cemre Reis.
İyi geceler, görüşürüz.
İyi geceler James.
Görüşürüz. Cemre?
Evet. Gerizekalı Cemre. Gerizekalı. Gerizekalı.
Ne yaptınız?
Sevgi de yok, mutluluk da yok.
Ne oldu? Kime yazıyorsun?
Varsa da üstü tarihli.
Cemre, yavrum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Son kullanma tarihi de bugün.
Siz karaoke'ye gitmediniz mi?
Sen yaptın beni böyle sen. Hiç zırhım yok senin yüzünden. Öyle savunmasız çırılçıplağım.
Ne oldu? İçki mi içtin sen?
Onun için acı çekiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Vallahi yani benim için de büyük değişiklik oldu bugün.
Gecikmedik değil mi? İyi geceler.
Hoş geldiniz.
Allah rahatlık versin sana.
Görüşürüz.
Biraz bana gidelim. Konuşalım.
Eyvallah.
Halan aradı. Seni sordu.
Yarın ararım. Babacığım. Kuzey'le arandaki mevzuyu uzatmadığın için çok teşekkür ederim.
İyi geceler.
Bir de Zeynep'i öptün kızın önünde. Bir bıçak alıp saplasan daha iyiydi.
Cemre benim... Olmaz Ali. Olmaz. Yani mümkün değil.
Deşil dur o zaman.
Yani ben Zeynep'ten çok hoşlanıyorum.
İyi tamam anladık. Kandır kendini sen daha. Kandır.
Öyle hayallerle büyüttün ki beni. Hala beni deli gibi sevecek birini bekliyorum salak gibi. En ufak sevgi gösterisine kanıyorum. Biri beni sahiplendiğinde o beni seviyor zannediyorum. Seviyor zannediyorum. Sevmiyor işte. Kalbini açtığın adam yok oluyor. Çünkü o adam yok. Yok işte yok.
Var. Tabii ki var.
Ya anne yeter, kandırma beni artık. Görmek istemiyorsa seni karşındaki görmüyor. Aşkından ölsen de öldüğünü anlamıyor kimse.
Kuzey mi?
Ne kuzey anne ya. Ne kuzeyi, sen de taktın bir kuzey bir güney. Ben hayattan bahsediyorum. Ne kadar savunmasız olduğumu söylüyorum. Genel konuşuyorum. Zaten canım sıkkın, sinirlerim bozulmuş. Ne kuzeyi ya. Niye geldik ki biz bu mahalleye? Babamdan kaçarken saklanacak başka çöplük bulamadın mı?
Gidelim yavrum, gidelim istersen buradan. Ha? Ben devrederim dükkanı. Başka bir yerde hayat kurarız kendimize. Ha?